yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihinde, yani bugün haciz esnasında görevini ifa ederken borçlu yakınları tarafından sözlü ve fiziksel saldırıya uğradı. Bu saldırı sadece yaralama kastıyla değil, meslektaşımızın baş bölgesine sert bir metal cisim vurulmak suretiyle öldürmeye teşebbüs amacıyla gerçekleştirildi. Biz avukatlar olarak defalarca kez bunu dile getirdik ve getirmeye de devam edeceğiz. Avukat taraf değildir. Avukat görevini ifa eden bir kamu görevlisidir. Daha Şubat ayında baromuz mensubu avukat Fahri Fevzi Kartal'a duruşma salonunda yöneltilen saldırının izleri daha dün gibi aklımızdayken bugün avukat Mu- Muhammed Sevinç kardeşimizin başına gelenler bizi derinden üzmüştür. Hukukun üstünlüğünü ve adaletin tesisini sağlamak için görev yapan avukatlara yönelik her türlü saldırı yalnızca meslektaşlarımıza değil, aynı zamanda savunma hakkına ve adalet sistemine yöneltilmiş bir tehdit niteliğindedir. Sürecin en başından bu yana meslektaşlarımızın yanında olduğumuzu, saldırının fail, faillerinin en kısa sürede adalet önüne çıkartılmasını ve şahısların tutuklu olarak yargılanması adına sürecin sonuna kadar yakından takipçisi olacağımızı bildiriyoruz. Şüpheliler hakkında Afyonkarahisar Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından da gözaltı kararı verildiğinde beyan ederiz. Avukatlara yönelik yapılan her türlü saldırıya asla taviz vermeyeceğimizi ve hiçbir baskıya boyun eğmeyeceğimizi, meslektaşlarımızın her zaman yanında olduğumuzu kamuoyuna ve tüm meslektaşlarımıza saygıyla bildiririz. Savunma susmadı, susmayacak. Susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak. Savunma susmadı, susmayacak.